4. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 200. Metnimizin ismi diyor ki, birinci etkinlik görselleri ve başlığı inceleyerek okuyacağınız metnin konusunu tahmin edelim. Evet, görselleri ve başlığı incelediğimde metnin Luna Park'ta eğlenen çocukların olduğunu tahmin ediyorum. Daha sonra arkadaşlar metni defalarca okuyalım, anlamaya çalışalım. Anladıktan sonra arkadaşlar metinle ilgili etkinliklere geçelim. Sayfa 202 metinle ilgili ikinci etkinlik. Metinde geçen kelimelerin anlamlarını tahmin etme her zamanki yaptığımız etkinlik. Çınlamak, sesin her yere kaplaması, ihmal, yapması gereken bir davranışı yapmaması. Balerin Luna Park'ta binilen bir oyuncak. Sözlük anlamı çınlamak, yankı vermek. Cümlem gittiğimiz ormanda her yerde kuşların sesleri çınlıyordu. İhmal, gereken ilgiyi göstermeme, önem vermeme, boşlama, savsaklama. Kuzenim Ali zaman zaman ödevlerini ihmal ediyor. Balerin birden çok kişinin koltuklara oturmasıyla beraber koltuklarını sağdan sola, soldan sağa, yukarı aşağı itmesi oluşturmuş bir Luna Park aracı. Cümlem Luna Park'ta balerine binemiyordum ama artık korkmuyorum. Üçüncü etkinlik, soruları metne göre cevaplandıran 1. Nisan ayında görülen güzellikler nelerdir? Nisan ayında görülen güzellikler çiçekler, kelebekler, ağaçlar, yeşil çimenler, kuşlar, yeşile dönen toprak ve en güzeli de çocuklardır. 2. Luna Park'ın dikkatini çocuğun hangi özellikleri çekmiştir? Luna Park'ın dikkatini çocukların heyecanı ve sevinci oradan oraya koşmaları çekmiştir. 3. Nisan ayının aylardan en güzel olduğunu düşünmesinin sebebi nedir? Bence Nisan ayının aylardan en güzel olduğunu düşünmesinin sebebi Nisan ayının içinde yer alan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yani 23 Nisan Çocuk Bayramı'dır. Sayfa 203, 4. etkinlik. Metinde Nisan ayının en güzel ay olduğu belirtiyor. Size göre aylardan hangisi en güzeldir? Bence aylardan en güzeli Mayıs'tır. Çünkü Mayıs'ta havalar biraz daha ısınmıştır ve en ideal halini almıştır. Artık doğa tamamen uyanmış ve yemyeşil her yerde bir canlılık olmuştur. 5. Diyor ki metinde geçen benzetme anlamı olan cümleleri buraya yazalım. Bir su değirmeni gibi hareket eden dönme dolap diyor ki bir su değirmeni gibiyim inişli çıkışlı. 6. etkinlik. 3 noktanın kullanım alanları okuyunuz, verilen örneklerle kullanım alanlarını eşleştiniz. Bir konu örneklendirirken örneklerin devamının olduğunu göstermek için cümlenin sonunda kullanılan yardım için düzenlenen kermese bir sürü yiyecek getirilmişti. Kekler, pastalar, börekler. 2.
Alıntılarda alınmayan bölümlerin gösterilmeyen yay ayraç işinde kullanılır. Evet, o da en baştaki arkadaşlar. Öğrenciler ödevleri için gereken araştırmayı yaptıktan sonra sıra araştırmanı yazmaya gelmişti. Ertesi gün çalışma kağıtları öğrencilerin önünde bir çiçek bahçesi gibi renk renk duruyor. Merakla kendini inceleyeceği anı bekliyordu. 3. Tamamlanmamış, eksik bırakılmış cümlelerin sonunda kullanılır. Yaylaların renkleri adeta bir halı motifi. Bugün parkta güzel geçirdim. Bu arkadaşlar boş kaldı. Sayfa 204. Luna Park'taki oyuncakların konuşabildiğini hayal ederek bir hikaye yazalım. Başlığımız Luna Park. Luna Park'ta birbirinden renkli oyuncaklar insanların eğlenmesi için sıralanmıştı. Gün boyu insanlar, çocuklar, gençler, yaşlılar hepsi birbirinden farklı oyuncaklara binerek eğleniyorlardı. Ancak bir gece park kapandıktan sonra oyuncaklar birer birer canlanmaya başladı. İlk başta birbiriyle konuşmaya çekindiler ama sonra hepsi bir araya gelerek sohbet etmeye başladılar. Bazıları gün boyu insanların neler yaptığını anlatırken bazıları ise kendilerinin nasıl bir oyuncak olduğunu anlatıyordu. Oyuncaklar insanların onları nasıl sevdiğini ve ne kadar önemli olduklarını anlamışlardı. Sabah olunca oyuncaklar tekrar yerlerine döndüler ve insanlar gelene kadar sessizce beklediler. İnsanlar geldiğinde oyuncaklar yine hareketsiz bir şekilde beklemeye başladılar. Ancak bu sefer oyuncaklar insanların onları sevdiğini bildikleri için daha mutlu ve neşeli görünüyorlardı. 8. etkinlik, sözcüğün anlamını kuvvetlendirmek için ilk hecesi alınır. Bu hecenin sonuna M, P, R, S harflerinden biri getirilir ve yeni sözcükler eklenir. Bu olaya pekiştirme adı verilir. Evet, temiz, tertemiz, dolu, dopdolu, sıkı, sımsıkı, beyaz, bembeyaz. Sayfa 205. Verilen bilgileri okuyarak doğru yanlış yapalım. Dijital kaynaklarda içindekiler bölümü yer almaz. Evet, dijital kaynaklarda aynı normal kaynaklar gibi, kitaplar gibi aynı şekilde yer alır. Yanlış. İçindekiler bölümü okuyucunun aradığı konuyu bulmasına yardımcı olur. Doğru. Çelik çomak metni dijital içerikte sayfa 12'de yer almaktadır. Evet, çelik çomağa bakalım arkadaşlar. Burada 12'ymiş. Doğru. Sözlük bölümüne kitapta geçen bütün sözcüklerin anlamı yazılır. Bütün sözcükler değil arkadaşlar. Anlamı bilinemeyecek, tahmin edilemeyecek bazı kelimeler alınır. Diyor ki metnine kitabın çocuk dünyası temasında yer verilmiştir. Doğru. Kitabın içinde yer alan ve okuyucular tarafından anlamı bilinmeyen sözcüklerin anlamı sözlük bölümünde yer alır. Doğru. Mangala metni dijital içerikte sayfa 18'de, sayfa 18'de değil sayfa 24'te. Yanlış. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.